Dostlar merhaba. Evet, canlı yayınımızı başlatıyoruz. Tabii yayını paylaşarak e, başlıyorum. Şu alttaki e, sağdaki üç beyaz düğmeden siz de paylaşırsanız çok memnun oluruz. Hemen de hoş geldiniz diyelim. E, ben şimdi Twitter üzerinden paylaştım. Bir de evet Facebook üzerinden paylaşmak istiyorum. Onu da e, tamamladık. Evet. E, şimdi e, merhaba diyorum e, dostlar. E, bugün güne isterseniz bir kutlamayla başlayalım. Hani Avrupa Günü ya bugün e, dokuz Mayıs. E, Avrupa Günü kutlamasını e, yapalım biz de. Sayın Cumhurbaşkanı da e, bu konuda bir kutlama e, ne diyeyim açıklaması yaptı. Baktığımızda Avrupa değerlerinin ortak değerlerimiz olduğunu e, söylüyor. Ve bu konuda birlikte yürüme iradesini aslında e, önceki günlerde de bu yönde bir değerlendirmesi olmuştu. Doğrusu ben bunu e, sevindirici bir gelişme olarak görüyorum. Yani referandumdan önce referandumda e, evet çıksın diye Avrupa ile e, hiç gereksiz bir e, çatışmaya girildi. Oradan birkaç ay, birkaç oy fazla gelsin diye. Doğrusu hep söylediğim bir şey dostlar. Ülkeler ve de ülkelerin kaderini belirleyecek olan siyasetler böyle birkaç oy hesabıyla yapılmamalı. Aslında sonuçta alındı mı derseniz bence alınmadı. Yani çünkü bu referandum e, sonuçları ile ilgili hala tartışmalı bir noktada ve toplumun geniş bir kesiminde de aslında yüzde elliden fazla hayır çıktığı ama buna rağmen işte Yüksek Seçim Kurulu'nun bazı kararları ve bazı iddialar nedeniyle e, evet gösterildi. Yani resmi sonuçla gerçek sonuç arasında farklılık oldu. E, kamuoyunda yaygın bir kanaat olarak e, ortaya çıkıyor. E, ama Avrupa ile böyle bir e, kavga o gün e, girilmesi anlamsızdı. Bana sorarsanız Türkiye oradan çok şey kaybetti. Yani hem ekonomik olarak bunun getirilerini şimdi hemen e, görmeyeceğiz. Belki bunun sonuçlarını hemen görmeyeceğiz ama turizmde şurada burada ve hemen görmeye başladık. E, bunları hep söyledik durduk. Ama tabii dediğim gibi yani iktidarı özellikle kaybetmemek için sadece oy hesabı üzerine oturtursanız e, başka bir sonuç alamazsınız. Şimdi o Merkel'inki tabii idam cezası ile ilgili e, referandum konusu. E, bugün sağ olsun Sayın Bahçeli yine son on beş yıldır her şeye o karar verdiği gibi e, idam konusunda da tekrar çıkışını sürdürdü ve öyle görünüyor ki A K P'yi sıkıştırıyor. Meclise bunu getirin diyor. Getirebilirler, geçirebilirler. Bu e, Avrupa Birliği'nden kopmak demektir. Avrupa değerlerinden de kopmak demektir. Onun için Cumhurbaşkanı bugünkü yaptığı açıklamada eğer o e, öyle bir karar çıkarsa boşa çıkmış demektir. Boşa e, gitmiş demektir. Ama dediğim gibi her şey oy üzerinden hesap yapılıyor. Bakın dostlar, e, Sayın Cumhurbaşkanı dün İsrail'e müthiş bir ayar çekti.
Ee, İsrail onların ifadesiyle ezanın yüksek sesle okunmasını engellemek ama bu ezanın sesini kısmaktır. Bu bir gerçek. Ezanın sesini kısma girişimi İsrail'de dün olan bir şey değil. Yayınımızı izleyen dostlar anımsayacaklardır. Ee, biz bunları daha önce de söyledik. Neden yani İsrail'in bu kararına bir tepki gösterilmiyor diye o günlerde sessiz kalındı. Niye? Referandumdan önce. Ben de söyleyeyim. İsrail hükümetinin ve İsrail devletinin genel politikası referandumda evet çıkması yönündeydi. O nedenle orada sessiz kalındı. Şimdi evet çıktı ya, yani resmi olarak evet çıktı. Şimdi e, İsrail'e seslenebiliyoruz. Ama yine şunu söyleyeyim dostlar. Bu seslenişte haklısınız. Ama şu ifade inanın sorunlu. Kudüs'te ezanın sesinin kesilmesine izin vermeyeceğiz. Ezanın sesi kesilemez dersiniz. Ezanın sesini kimse kesemez dersiniz. Ama hani izin vermeyeceğiz, o zaman karşı tarafta ne yapacaksın diye e, sorabilir. Yani diplomasi dilini, siyasetin dilini iyi kullanmak lazım. Sonra bu sözün altından nasıl kalkılacak? Yani ne yapılacak? Ne yapılacak? Bir de haklılığınızda, haklı iken birdenbire haksız konuma düşersiniz yani. O nedenle hep söylediğimiz şey, yani o hesabıyla, hamasetle, hele hele diplomasi hiç yan yana yürümez dostlar. Bunu AK Parti'ye destek veren herkesin düşünmesi lazım. Ve bu söylemle Türkiye bakın, Suriye'de nereye geldi? Irak'la ilişkilerde nereye geldi? Su, e, Rusya ile neler yaşadık? Avrupa ile neler yaşıyoruz? Yani bu dil artık düzelmeli dostlar. Türkiye kaybediyor. Yani iki tane oy fazla alınıyor ama ülke çok şeyi kaybediyor. Hamaset bu. Başka bir şey değil. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? İşte e, Fransa'da e, seçimleri merkezdeki bir partinin alması e, güzel bir olay. Evet, güzel bir olay, ben size söyleyeyim. Gerçekten güzel bir olay ve Avrupa e, dün de söyledim, e, Fra- şeydeki Almanya'daki ve İngiltere'deki seçimlerden sonra göreceksiniz daha ağırlıklı bir şekilde kendisini hissettirecektir. O nedenle biz Avrupa Birliği ile ve Avrupa ile ilişkilerimizi çok sağlıklı götürmemiz lazım. Ama hala e, özellikle dış politikada bu e, hamaset politikasından, popülist politikadan, söylemden vazgeçilmiyor. Bu gerçekten ciddi bir sorun. Dediğim gibi niye yani bu yeni mi çıktı e, İsrail'in ezanla ilgili bu çalışması kararı? Hayır, ama o zaman referandumdan önce böyle bir çalışma vardı. Şimdi Avrupa Günü'nden e, buraya geldik. Yeniden Avrupa Günü'nü kutlayalım ve diyelim ki Türkiye gerçekten Avrupa ile bağlarını koparmayan bu e, bakın bu ülkeyi kuranlar Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere savaştıkları ülkelere ertesi günü dostlar, bu dünyada örneği yoktur. Ellerini uzatmışlardır ve barış imzalamışlardır.
Ve demişlerdir ki biz sizin değerlerinizle yürüyeceğiz. Bundan sonra bizim ülkemiz böyle yürüyecek demiştir. Ve bu çabanın içine girilmiştir. Şimdi bakın, savaştığı halde dönüp ertesi gün bunu yapabilmiştir. Türkiye bu kurucu değerlerinden uzaklaşmamalıdır dostlar. O nedenle diyoruz ki bu özellikle Avrupa ile ilişkiler konusunda çok dikkatli olunması gerekiyor. Bakın hep söyleyip duruyoruz işte ihracat, ithalat, her şey ortada. Şimdi ama Atatürk ne söylerse söylesin. Bazılarının hiçbir, bazıları için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bırakın anlam ifade etmesini. Ya saygısızlık da sınır aşıldı, sınır ötesine geçildi dostlar. Yani nihayet Atatürk'ün annesine de laf edilebildi. Ama size şunu söylüyorum. Hani bazı dangalaklar, bazı bilgisizler, bazı cahiller farz edin ki bunu yapıyorlar. Eğer bu sözler örneğin Kanuni için, Fatih için, e, Vahdettin için, Abdülhamit için, herhangi bir Osmanlı padişahı için söylenseydi, edilseydi, Allah aşkına bugünkü iktidar yöneticileri nasıl tepki koyarlardı? Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere. Peki neden Atatürk'e karşı bu kadar hakaret ve bu kadar saldırıya bir tek cümleyle cevap verilmiyor? Bunun üzerinde herkesin düşünmesi lazım. Yani ne kötülük yaptılar ki bu insanlar bu kadar e, hakarete, e, hakarete uğruyorlar ve sessiz kalınıyor. Yani Abdullah Gül e, azıcık bir şeyde sessiz kaldı, hemen sitem ediyor. Bence bu konuda da bir sitem etse. Yani e, koltuğunda oturduğu kişi Cumhurbaşkanı olarak Atatürk'tü. Yani o ecdat değil mi? Nasıl bir bakış açısı? Ve onu bırakın ya, insan olmak gerekiyor. Dostlar, Atatürk'le ilgili bu son iddiaları ben dilime burada söylemek istemiyorum ya. İddiaları karşısına çıkmak için gerçekten ya insan olmak yeterli. Ayıp, ayıp ötesi, ahlaksızlık, yani sözcük yok burada. Ama hiçbir tepki yok. Onun için tabii ki e, Avrupa Birliği günüyle ilgili böyle bir e, açıklama yapıldı. İnanıyoruz ki o değerlere de sahip çıkılır. Ha, çıkılıyor mu? Vallahi olağanüstü hal, al sana. Uygulamalar ortada. Yani gazeteciler içeride, milletvekilleri içeride, belediye başkanları içeride. Şimdi birileri oradan diyecek ya bunlar terörist. Ne teröristi? Gösterin hangisinin elinde silah yakalanmış? Bir gösterin, biz de bunu anlayalım. Hangi çatışmanın içindelermiş? Yani şimdi bakın dostlar, gerçekçi olalım. Lütfen. Bakın sabahleyin Ünsal da söyledi. İki tane kanun hükmünde kararname ile mesleğinden, işinden edilmiş bir akademisyenle öğretmen açlık grevindeler. Sessiz kalıyoruz. İki tane çocuk panzer eve girdi, ezildi. Nihayet bugün işte bir e, tutuklama kararı çıktı ama bakın iktidarın siyasal anlayışındaki hiç kimseden e, bu konuda tepki gelmedi. Bir köşe yazarı hariç diyelim hadi. Onu hariç tutalım. Dostlar bakın, AK Parti'yi destekleyenlere, AK Parti'ye oy verenlere, referandumda evet verenlere tekrar söylemek istiyorum. Hele hele muhafazakar düşünce ve duyguyla hareket edenlere. Dostlar, gardıroplarınıza biriktirdiğiniz bu zulümler var ya, bir gün o gardırobun kapısını açacaksınız ve hepinizin üzerine oradan inecekler. Nasıl altından kalkacaksınız? Komşunuz içeri atılıyor. Cezaevinde ölüyor, intihar ediyor. Haksız yere içeri atılıyor, işinden ediliyor, mallarına mülklerine el konuyor. İşte ölüme terk ediyor, ölüm orucuna yatıyorlar. Yani Allah aşkına nereye kadar bunları bir daha tama, e, taşıyacaksınız? Gardırobunuzda ne kadar daha bu konuda yer tutacaksınız, yer ayıracaksınız? Dostlar, evet, o gardırop bir gün hepimizin başına dökülür. Ve o zaman biz deriz ki haberimiz yoktu falan deriz ama herkes bize güler. Önce çocuklarımız güler. Ya komşumuz nasıl görmedik? Ama hayır, bizim siyasi hırslarımız ve e, siyasal bakışımız her şeyi belirliyor. Maalesef. Bu kadar insani değerlerimizi gardıropların içine gömüyoruz, kapılarını da kilitliyoruz. Her gün ama açıp tekrar yeni kitlemeler, yeni e, yüklemeler yapmak zorundayız. Böyle olmamalı dostlar. Evet, doğru. Cumhuriyet Halk Partisi de bunları anlatacağına kendi içine girmiş. Niye? Ben size söyleyeyim. Hani bugün e, şey diyor ya, ya adını bile artık gerçekten telaffuz etmek istiyorum, istemiyorum. Baykal Ertuğrul Özkök'e mektup yazmış. Ya hırslarını bir kenara bırak. Ebe Baykal, sen şu hırslarını bir kenara bıraksan da Türkiye rahatlasa ya. yirmi yıldır yapmadığın şey kalmadı. Bugünkü Türkiye senin eserin arkadaş. Hiç laf etme. Hiç laf etme. Ama tabii e, C H P yönetimi ve Kemal Bey özellikle Fikri Sağlar'ı hemen ihraç edebiliyorlar. E, Deniz Baykal için aynı kararı almadığı sürece yani bu, bu kervan böyle e, konuşmaya, kervan içinde birileri böyle konuşmaya başlar. Oysa bakın, azıcık siyasi öngörüsü olan, gerçekten e, hayır oylarına bir kumpas yapıldığına inanan, gören insanlar C H P'yi bu tartışmanın içine itmezlerdi. Aksine C H P'nin bugün hala her yerde ve her, her ortamda referandum sonuçları üzerindeki kuşkuları giderecek çalışma ve çabanın içinde olması gerekirdi. Bu noktada kusura bakmayın. Mesela C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu da bırakacaktı bu Baykal'ın şunun bunu konuşması. Siz Ankara'da konuşun diyecekti. Ben gideceğim ve hayırın hakkını savunmak için her yerde sandıkta neler yapıldığını tek tek anlatacağım. Avrupa'da dahil demesi lazımdı. Ankara'yı terk etmesi lazımdı bana sorarsanız.
Ama böyle bir siyasi kararlılık gösterilmediği için ve de Baykal açtı. Bakın dostlar, C H P'deki tartışmanın yolunu Baykal açtı. Ne ilginçtir ki Baykal'ın partiden attığı Fikri Sağlar da o yolu açtı. Ve hem de nasıl bir haksızlıkla tek adam, işte Kılıçdaroğlu tek. Ya Sayın Fikri Sağlar, evet bugün kim anımsattı ya da bugün dün unutuyoruz bazen gerçekten, hafızamız bize tam yerinde kalmıyor. Murat Yetkin galiba anımsattı. Ya Sayın Sağlar, sizin partiye dönüşünüz nasıl bir çabayla oldu ve orada Kemal Kılıçdaroğlu nasıl bir emek sarf etti? Ona rağmen kritik, böyle bir oyla da galiba değil mi? Öyle bir şey olmuştu, bir iki oyla. Ya tek adam olsaydı böyle mi olurdu? Sen bugün C H P'de yoktun. O nedenle bakın, Fikri Sağlar'a kesilen faturayı, cezayı katılmamakla birlikte Sağlar'ın hata yaptığını söylemek zorundayım. Bir kere tekrar söylüyorum. Demeç verdiği gazetenin nasıl bir gazete olduğunu, kendi partisine nasıl yaklaştığını bilmemek bence mümkün değil, kabul edilir değil. Onun gibi deneyimli bir siyasetçi açısından. Şimdi Fikri Sağlar artık bence C H P tabanından da bütün hayırcılardan da özür dilemeli. Evet, C H P'de birileri bir şey. Baykal'ın özür dilemesini de artık istemiyorum yani. Hiç gerek yok yani. Hiç konuşmasın yeter. Muharrem İnce ya bugün devam ediyor. Lütfen bakın, kongre süreci başlamış Sayın İnce. Siz o kadar emek verdiniz, il il dolaştınız. Sayın Kılıçdaroğlu da size bu kolaylığı sağladı, bir otobüs verdi. Tabii ki vermeli. Haklısınız. Ya ama kongre süreci başlatılıyor. Siz bu delegeyi topladınız daha önce. Yine sizin imzalarınızla. Sonuç ne oldu? Kazanamadınız. Şimdi tekrar genel başkanlığa adı. Ya Allah aşkına referandumu e, için meydanlara bunun için mi çıktınız? Yani kendi genel başkan. Sabredin. Tekrar söylüyorum. Git ilçe ilçe dolaş, il il dolaş, kongrelere katıl. Al delegenin gücünü, gel yeni kurultayda seçil. Hepimiz de başım üstüne. Şimdi yani C H P'de herkesin bunu yapması lazım. Hayıra sahip çıkmak böyle olur dostlar. Şu anda hayırı unuttular. İktidarın da işine geliyor. İktidar medyasına bakın. Her gün C H P manşetlerde. Şeye devam. Oradaki kızışmayı ve tartışmayı e, tetiklemeye devam. Çünkü istedikleri bu. Evet üzerindeki yani kuşkuların ortadan kalkması için bunu yapmaları lazım. Her gün televizyonları yirmi dört saat C H P'yi konuşuyor. Bu arada ne diyorlar? Kılıçdaroğlu'nun yerini devireceklermiş de bilmem kimi getireceklermiş. Sanki Kılıçdaroğlu dertlerinde, umurlarında. Umurlarında. Mesela düne kadar kum, şeyle gelen, kasette gelen e, Kılıçdaroğlu demiyorlardı. Hiç öyle bir şey yoktu dostlar. Ama bakın bunu C H P'nin görmesi lazım. Öncelikle de Kılıçdaroğlu'nun görmesi lazım. Bunun için bu tartışmaları kesmesi gerekirdi ilk baştan itibaren. Siz burada konuşun diyecekti. Hiç partide size bir şey söyleyeyim mi? Disiplin işlemine falan bile gerek yok. Siz Ankara'da konuşun. Ey Sağlar, ey Baykal, ey İnce. Ben çıkıyorum Anadolu'ya. İl il. İşte teşekkür gecesi diyor. E yapmadın. Meral Akşener çıktı.
Meral Akşener çıktı öncelikle teşekkür gezisine. Evet, hakkı, payı var Meral Akşener. Bu bir gerçek. Ama C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun öncü bir rolü var. Ne yapıyor? C H P hala Ankara'da. Kemal Bey hala Ankara'da. Bence bunu yapması lazımdı. Hemen, bence hemen yarın çıkacak ve il il dolaşacak. Hem de Ankara'ya gelmemek şartıyla. Avrupa başkentleri de dahil dostlar. Bakın seçimler oluyor. Öncesinde ve sonrasında. Hemen bütün liderlerin kapısını çalmalı C H P Genel Başkanı. Ve Türkiye'de olanları kendi perspektifiyle kendi açısından anlatmalı. Türkiye Avrupa ile bağlarını ancak böyle koruyabilir. Ve Avrupa'da artık yeni Avrupa'da böyle bir atmosfer de oluşuyor. Türkiye'yi dışlamak istemiyorlar. Bunu hepimizin görmesi lazım. O nedenle C H P bence ne yapması gerekir? Bunu yapması gerekir. Ee, her gün hiç bıkmadan usanmadan dostlar, anayasa meclisten nasıl geçtiden başlayacak, hangi baskılarla geçtiğini, milletvekillerinin nasıl oy kullandığını anlatarak başlayacak. Bütün referandum süresince o hal altında referanduma gidildiğini, e, siyasi partilerin neredeyse meydanlara çıkamaz hale getirildiğini, sadece ülkenin her yanında devletin bütün gücüyle evet yönde propaganda yaptığını, devletin bütün olanaklarını kullandığını bıkmadan yılmadan anlatmalı. Bu çerçevede referandum bitmiş gibi bakmamalı. Bakmamalı C H P buna. Evet, yüzde elliden fazla hayır olduğuna inanıyorum. Onun hakkı ancak böyle savunulabilir. Bu iş tartışmalarla iki bin on dokuz, bir saniye ya, durun hele bir şu referandumu bir sonuçlandıralım. Hele bir sonuçlandıralım. Yok ama bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte yönetim, parti yönetimi topluyoruz. Niye Fikri Sağlar atılsın mı atılmasın mı? Ya Allah aşkına bırakın bunu. Gerçekten bırakın. Atıyorum. Şu full çeken sandıkların olduğu köylere niye gitmez C H P? Gitmeli. Evet dostlar, e, konuşacağımız konular çok ama e, gerçekten bu kanun hükmünde kararnameler çok can yakıyor. Ve bakın, can yakmakla birlikte ekonomiyi de daraltıyor. Bunu görmemiz lazım. Bugün e, yine e, haberler vardı. E, Avusturyalı bir firma işte on milyonlarca dolarlık yatırım yapmak istiyor. Ama diyor o hal kalkarsa diyor. Çünkü dostlar, olağanüstü hal Türkiye'de Fransa'daki gibi değil. Buradaki olağanüstü hal dünyanın hiçbir yerinde uygulanmıyor. Buradaki olağanüstü halde anayasaya aykırılık iddiası dahi yapılamıyor. Uygulamalar konusunda. Alabildiğine acımasız uygulamalar var. Ve bu bir an önce bitirilmeli dostlar. Olağanüstü hale Türkiye bir an önce son vermelidir. Şimdi ee, Bakın, olağanüstü hal altında hani mağduriyet falan tanınmıyor. Ama dostlar, mağduriyette de güç ve oy hesabı yine yapılıyor. Mesela işte çok örnek, yani vermek zorundayız bu örneği. Ben gerçekten sağlık nedeniyle birisinin içeride yatmasını doğru bulmuyorum. E, e, Kadir Topbaş'ın damadı serbest. İyi güzel. Haklı olarak bugün e, Baluken, e, İdris Baluken biliyorsunuz hala cezaevinde, hatta salıverildi, tekrar alındı yanlış hatırlamıyorsam. E, H D P'nin grup başkan vekili. Diyor ki e, ben de ameliyat oldum, içeri girdim e, ve o halimle ben içeride tutuldu. E, haklı olarak bunu söylüyor. Bugün gazetelere yansımış. sekiz yüz küsür cezaevinde hasta var. Kavurmacı serbest. Evet. E, herhalde işte onu sorgulamamız lazım. Aslında neyi kastediyor? Kimi kastediyor? Ben doğrusu sözlerini sanki kendisine söylüyor gibi anlıyorum da hani yanlış mı anlıyorum diye e, bunu da sizin değerlendirmelerinize ve e, ins- insaf, e, insafınıza e, bırakıyorum diyeyim dostlar. Evet, e, bir üzüldüğüm konuya tekrar değinmek zorundayım. Maalesef bugün yine Çiğdem Toker Cumhuriyet Gazetesi'nde gerçekten son dönem e, yazılarını hiç kanı, e, kaçırmadığım gazeteci arkadaşım, kardeşim benim. E, Avrupa işkenceyi, e, Avrupa İşkence ve Onur Kırıcı Muameleleri Önleme Komitesi'nin raporuna değiniyor. Hep söylüyorum dostlar, Türkiye yeniden işkenceyle birlikte anılır bir ülke haline geldi. Bu yazıktır. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bu tablodan Türkiye'yi çıkaran AK Parti'ydi. Bugün tekrar işkenceyle anılması çok kötü bir şey. Ve Adalet Bakanlığı bu raporun yayınlanmadığını e, itiraf ediyor. Yani henüz kabul edilmediğini. Adamlar açıklama yaptılar, kabul ediliyor. Ama dostlar, bu rapor yayınlanmıyor. Ne zaman yayınlanıyor biliyor musunuz? Taraf olan ülke, yani Türkiye, Türkiye hükümeti yayınla derse yayınlıyorlar. Ama raporlarını yazmışlar adamlar ve Avrupa'nın ilgili kurumlarına da vermişler. Çok ağır ithamlar var. Ama hükümet bunu yayınla deme cesaretini gösteremiyor. E, bakın bu rapor yayınlanmadan önce hükümetin görüşü de alınıyor. Olaylar e, tek tek sıralanarak. Yani Türkiye tekrar bu tabloyla karşı karşıya kaldı. Buna üzülmemek elde değil dostlar. Gerçekten buna üzülmemek elde değil. Niye buraya, bu noktaya geldik? Avrupa'nın pek çok kurumu Türkiye'yi niye hukuk konusunda, demokrasi konusunda, insan hakları konusunda sorgular hale geldi? Türkiye'yi e, işte Avrupa Komisyonu, e, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi neden tekrar e, denetleme mekanizması içine alır? Bunları gerçekten üzülüyoruz. Gerçekten üzülüyoruz.
Evet, e, bugün isterseniz e, burada e, keselim ama e, yine e, dostlarımıza bir haberi de anımsatmak istiyorum. İran'da kadına yönelik bir tablo. Onu şöyle anımsatmak istiyorum. Yani ahlak polisi var biliyorsunuz orada. Ahlak polisi sokağa geziyor. Hangi kadının ne kadar ahlaklı olup olmadığına bakıyor. Yani saçı biraz görünüyorsa ahlaksız, işte kot giyiyorsa ahlaksız ama e, başka kıyafeti varsa işte erkek, e, bunların hemen hemen tamamı da karar veriyorlar. Kadınların kılıkları, kıyafetleri konusunda ahlaklarına karar veriyorlar. Bir tane kadını bu erkek polisler biniyorlar minibüse ve kadını ezmeye çalışıyorlar. Dostlar, işte yani dini siz böyle kullanırsanız bundan din zarar görür dostlar. O nedenle devlet yönetimleriyle dini aynı kefeye koyarsanız inanın en çok din zarar görür. Bugün bakın İhvan Hareketi'nin başarısız olmasının nedeni de budur. İşte hep söyleyip duruyorum. Tunus'ta da başarısızdır. İran'da da siyasal İslam başarısız olmuştur. Aslında yönetememiştir. O nedenle yönetemediği için bugün diktatörlükle işi götürebiliyor. Nasıl bir diktatörlük var orada ben size söyleyeyim. Mollaların ve devrim muhafızlarının diktatörlüğü var. Bütün ekonomi kaynaklarını da üzerine oturdular ve o şekilde götürüyor. Evet, devletin dini olmamalı dostlar. Devlet bütün dinler karşısında eşit olmalı. Ne zaman ki insanlar dini ihtiyaçlarını yapmakta herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırlar, işte o zaman devlet gücünü göstermelidir. Gerçekten bu devrimi yapmak lazım. Bunu, bunu sağlamak lazım. Yani e, laiklik dediğin düzen de ancak bu şekilde doğru bir zemine oturabilir. Yani insanların dini özgürlükleri, dini inançlarının gereğini yerine getirmeleri konusunda hiçbir sıkıntı yaşanmamalıdır. Ama dinin devletin uygulamalarında bir araç haline getirilmesi de daha büyük bir tehlikedir ve bundan da en çok din zarar görür. Evet dostlar, umuyorum ki özellikle bugün hani dokuz Mayıs Avrupa Günü olduğu için ve diliyorum ki Türkiye Avrupa değerleriyle yeniden barışık bir şekilde yoluna devam etmeye çalışır. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklamasına da hükümetin bakışı da egemen olur ve bu yolda devam edilir. Aksi takdirde eğer Türkiye Avrupa değerlerinden, Avrupa kurumlarından uzaklaşırsa ona emin olun ki daha çok Orta Doğu bataklığına saplanır kalır ve Türkiye üzerinde etki yapmak isteyen emperyal güçler çok daha rahat etki yapabilirler. Hele hele dediğim gibi bütün yetkilerin Tek bir kişinin eline geçtiği bir Türkiye'de o zaman e, dengelerle dışarıdaki güçlerin oynaması daha da e, rahat olabilir. İşte Avrupa ile bu noktada Türkiye'nin bağlarını kesmemesi son derece önemli. Evet dostlar, tekrar bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bizimle olmaya devam edin. En büyük desteğimiz sizsiniz. Ee, onun için yayınlarımızı lütfen Twitter üzerinden, Facebook üzerinden paylaşırsanız çok memnunuz. İşte e, e, Scope üzerinden de ulaşabilirsiniz. YouTube'a da yüklemeye çalışıyorum. Bazen sorun çıkıyor ama e, yüklüyorum yani sonunda. Ben size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Lütfen hep devam ediniz. Hep söyleyip duruyorum. Burada alternatif bir e, kanal açmaya çalışıyoruz. İşte kendi açımızdan inandığımız doğruları, gerçekleri söylemeye çalışıyoruz. Biz doğruların ve gerçeklerin aşkı, aşkıyla yaşıyoruz. Siz de bize destek verirseniz bu yolda devam ederiz. Söylediğim gibi e, her e, programda da ifade ediyorum. Hani e, Patreon'da da bir hesap açtık. Orada da küçük bir desteğiniz olursa e, işte bizim bu şekilde e, önümüzü açmış olursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. E, sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın.